Benim babaannem var. Benim babaannem var köyde. Benim köyde seksen yedi yaşında babaannem var. Hafif, ismi Hafif. Yani kilosu hafif değil, ismi Hafif. Bu kadın zamanleyin köyden çıkıp Zonguldak'a otobüsle yolculuk yapıyor. Bu kadın her zaman önde oturmak ister. Yani biri bir veya iki de, çünkü midesi bulanıp söylemesi hep istifra eden bir kadın illa da yolu görecek giderken. Tabii hayat ilk defa otobüs yolculuğu yaptığı için kadıncağız şoför ne yapıyorsa ona dikkat ediyor. Ama bu yaşanmış olay. Sakın sakın bir yerden aldı diye düşünmeyin. Tabii babaannem hep şoföre dikkat ediyor. Gecenin yarısında otobüs bozuluyor. Yani yürümüyor da. Yürümeyince babaannem telaşe yapıyor. Şoför kalkıyor oturduğu koltuktan, dışarı çıkarken babaannem soruyor ki oğlum ne oldu, uşağım ne oldu? Şoför de tutup vites koluna diyor ki nene diyor bu vites kolu bozuldu. Babaannem bir kızıyor, diyor ki tabi diyor sabahtan beri onunla oynayasın. Tabi bozulur. Deyince tabi bir gün herkes komik gülüyor. Çünkü adam vites atması lazım. Babaannem ondan haberi olmadığı için diyor ona ki tabi diyor sabahtan beri vites koluyla oynayasın. Nasıl bozulmasın?